Yarınlara umutla bakabilmek zannediyorum ki en çok dününü tanıyanların hakkıdır. Ve hele ki dünü böylesine şanlı bir millet ise onlara layık olmaya çalışanların en fazla hakkıdır yarınlara umutla bakmak. Merhum Akif tam bu noktada öylesi bir yerde duruyor ki bir yanıyla bir zamanlar biz de millet, hem nasıl milletmişiz, gelmişiz dünyaya, milliyet nedir öğretmişiz diye dününün farkındayken diğer taraftan da yarınların temsilcisi olacak olan Asım'ın nesline Atiyi karanlık görerek azmi bırakmak, dünyada elim bir ölüm varsa eminim budur ancak diyerek nasıl bir duruş sergilemeleri gerektiğini yine Akifçe tarif ediyor. Bu şiiri dokuzuncu Türkiye Olimpiyatları şiir dalında birincisi olan Gürcistanlı bir küçük hanımefendiden az sonra dinleyeceğiz. Ama bu şiiri bir Gürcistanlı kardeşimizin okuyacak olması da aslında Akifçe duruşa dair bize bir ipucu verecek. Sezai Karakoç merhum Akif'ten bahsederken anne tarafıyla Buharalı, baba tarafıyla Balkanlardan gelmiş, kendisi Fatih'te doğmuş. Yani Doğu İslamlığının, Batı İslamlığının ve Merkez İslamlığının tam da sentezi bir çocuk diye bahseder. İşte Akif'in o güzel şiirini Gürcistanlı küçük bir hanımefendiden dinlerken bu cümleleri de gönlümüze el feneri misali tutmamız zannediyorum ki şiirin alt kodlarından ipuçları sunacak bize. Buyurun bakalım.
Atiyi karanlık görerek azmi bırakmak. Alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam hani görsem de gözümle. İmanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir. His yok, hareket yok, acı yok. Leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana. Sen böyle değildin. Kurtulmaya azmin niye bilmem ki süreksiz. Kendin mi senin yoksa ümidin mi yüreksiz? Atiyi karanlık görüvermekle apıştın. Esbabı elinden atarak yeise yapıştın. Karşında ziya yoksa sağından ya solundan tek bir ışık olsun buluver, kalma yolundan.
Herkes gibi dünyada henüz hakkı hayatın varken, hani herkes gibi azimle sebatın, yeis öyle bataktır ki düşersen boğulursun. Ümide sarıl sımsıkı, seyret ne olursun. Azmiyle, ümidiyle yaşar hep yaşayanlar. Meyus olanın ruhunu, vicdanını bağlar. Lanetleme bir ukde-i hatır ki çözülmez. En korkulu canı gibi yesin yüzü gülmez. Madem ki alçaklığı bir yeis ile şirkin, madem ki ondan daha melun, daha çirkin bir seyye yoktur sana. Ey unsur iman! Nevmid olarak rahme-i mev'udi hüdadan hüsrana rıza verme. Çalış, azmi bırakma. Kendin yanacaksan bile evladını yakma. Evler tünek olmuş, ötüyor bir sürü baykuş. Sesler de vatan tehlikedeymiş, batıyormuş. Lakin hani milyonlara örten şu yığından tek kolda yapışsam demiyor bir tarafından. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Feryadı bırak, kendine gel. Çünkü zaman dar. Uğraş ki telafi edecek bunca zarar var. Feryat ile kurtulması me'mul ise haykır. Yok yok. Hele azmindeki zincirleri bir kır. İş bitti, sebatın sonu yoktur. Deme, yılma. Ey milleti merhume, sakın yese kapılma. Çok teşekkür ederim.